Hadi son bir aşama kaldı. Vur tekmeyi. Sonra ipteki cansız bedeni seyredersin. Kiminin vicdanı sızlar, okur Fatiha belki, sense ardına bakmadan çekip gidersin. Bırak sallansın aşk ipinde cansız beden. Gayen öldürmekse bulunur elbet bir neden. Ama unutma, çekecek aşka ihanet eden, hadi öldüm diyelim, sen de kaybedersin. Sanma seni bu kadar seven birisi çıkar. Ne hesap yaptı gönül, ne de bekledi kâr. Yine biz olduk, aşkında suçlu, isyankar. Ah, vicdanına bir sorsan iyi edersin. Aşkın kanunu yoktur. Kim haklı, kim haksız. Kimi kötü yola bile düşer, derler ahlaksız. Hangi aşk köle bulmaz, olur mu ahmaksız? Senin de kölen hazır, belki sefa sürersin. Yok, bildiğin gibi değildir yalnızlığın acısı. Yemin olsun dinmez ömür boyu sancısı. Bir dem koynumdaydı, olduk mu yabancısı? Kim bilir, bir oh çeker, kahkahayla gülersin. Kim kazanmış ki aşkta ben kazanayım? Ocak, Şubat'tan farksız, dondurucu her ayım. Ne çorbamda tuz var, ne demimde çayım. Kat içime zehrini, karıştır iyice, ne dersin? Kat içime zehrini, karıştır iyice, ne dersin?